Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yapılışı çok kolay ama görünüşü çok güzel bir tatlı tarifim var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. 1 su bardağından bir parmak eksik unu tencereye alıyoruz. 2 yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. 1 su bardağı da toz şeker ekleyip öncelikle kuru malzemelerimizi karıştırıyoruz. 1 litre süt döküyoruz. Sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Ocağın altı çok açık olmasın arkadaşlar. Orta hararetli ısıda pişirirseniz hem dibine tutmaz hem de pütürleşmez. Tatlımız kaynamaya başladıktan sonra ocağın altı yine kısık bir şekilde sürekli karıştırarak 2-3 dakika daha pişiriyoruz. Bu şekilde kıvamı daha güzel oluyor ve çiğ un kokusu da çıkmış oluyor. Daha da lezzetleniyor. Ocağın altını kapatıp bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı da tereyağı ekleyip karıştırıyoruz. Tatlımızı dökeceğimiz bardaklarımızı öncelikle ıslatıyoruz. Bu şekilde daha kolay çıkıyor. Ben bu bardaklarda yaptım arkadaşlar ama dilerseniz klasik 200 milimlik bardaklarda da yapabilirsiniz. Ya da ağzı dar olmayacak bir bardak kullanırsanız da tatlınız güzel olacaktır. Tatlımızı çok hafif akışkan bir kıvama gelmesi için blenderdan geçiriyoruz. Dilerseniz çok kısa bir süre mikserden de geçirebilirsiniz.
Artık tatlımızı bardaklara döküyoruz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz ufak bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla, yakınlarınızla da tariflerimi paylaşabilirsiniz. Tatlımızı bardaklara doldurduktan sonra üzerini biraz düzeltiyoruz ve kenar kısımlarındaki fazlalıkları alıyoruz. Daha sonra streç filmle kapatıyoruz. Oda ısısına gelene kadar bu şekilde duruyor. Oda ısısına geldikten sonra streç filmleri kaldırıp buzdolabına kaldırıyoruz. Yaklaşık 4-5 saat mutlaka soğumasını bekliyoruz. Tatlarımız tamamen soğudu. Böyle elimizle kenar kısımlarını ayırdıktan sonra sallayarak sağa sola ya da yukarı aşağı sallayarak tatlımızı kolay bir şekilde çıkarıyoruz. Dış kısımlarını Hindistan cevizine bulayıp 4 eşit parçaya bölüyoruz. Alta gelecek kısımların yine tabanını Hindistan cevizine bulayıp servis tabağına alıyoruz. Ben orman meyveli krem şanti kullandım arkadaşlar. Krem şantiyi 1 su bardağı soğuk sütle çırpıyoruz ve tatlımızın üzerine sıkıyoruz. Kestiğimiz diğer parçaları da üzerine kapatıyoruz. Bu verdiğim ölçülerden tam 200 milimlik bardakla 6 bardak çıkıyor arkadaşlar. Hindistan cevizi yerine fındık tozu, bisküvi tozu gibi ürünler kullanabilirsiniz. Arası içinde sade krem şanti ya da kakaolu krem şanti de kullanabilirsiniz.
Hazırlaması ve süslemesi gerçekten çok keyifli bir tarif arkadaşlar. Lezzeti de çok güzel, yumuşacık bir kıvamı oluyor. Şimdi kalan krem şantiyi de üzerlerine sıkıyoruz. Bu şekilde de buzdolabında 1 saat kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Bugün sizler için yapılışı çok kolay ve görüntüsü çok güzel bir tatlı tarifi paylaştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı da lokum gibi yumuşacık, şahane. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.